Çok güzel oluyor evimiz. Şimdi şuraya da camlarımızı koyalım. Bence böyle gayet güzel oldu.
Ay yeter artık, gitme buradan. Burası bizim yerimiz diyoruz, anlamıyor musun be adam?
Of! Bunlar da bir susmadı ya. Ne oluyor ki dışarıda anlamadım. Durun şimdi bakacağım. Şuraya da şöyle cam tavan yapalım. Mükemmel oldu. Tamam sen de buraya Miray yatakları koy. Ben bir şu kızlara bakıp geleyim. Niye bağırışıp duruyorlar? Hey kızlar ne oldu ya?
Gitmeyeceğim dediysem gitmeyeceğim. Burası artık benim de kulem.
Ha? Git bakalım buradan. Çabuk git buradan. Burası kızlar kulesi.
Hayır gitmeyeceğim. Bak nasıl olmuş kaslarım, iyi miyim?
Git bakalım, burası sadece kızlara özel.
Hayır! Siz şimdi görürsünüz.
Kızlar bir daha buraya erkek gelirse sakın direkt onu aşağı atın. Burası sadece kızlara özel bir kule.
Ay tamam Berca, ben anlatmaya çalışıyorum sabahtan beri anlatamıyorum ya, gitmiyor, yapıştı kaldı.
Berca abla ben de söyledim. Bir türlü gitmedi ya. Deli etti beni.
Tamam kızlar tamam. Hadi gelin bakalım adamızı geliştirelim. <gasps> Yorum gelmiş. Kimden gelmiş? Mehdi XL Fob. Galiba ismi yazmıyor. Galiba random bir ismi yazılmış. Arkadaşlar eğer böyle isminiz yazmıyorsa mutlaka yorumda adınızı da yazın. Şimdi okuyalım bakalım. Berca abla ne olur facecam video gelsin lütfen demiş. Canım arkadaşlarım facecam video gelecek ama hala da 600.000 abone olamadık. Eğer abone ol tuşuna basarsanız, abone olursanız bir an önce facecam video gelecek. Yani yüzümün gözüktüğü video gelecek. O yüzden hemen hala da abone değilseniz abone ol tuşuna basın. Şimdi biz böyle buraya güzel bir yer yapacağız. He? Bu ne yapıyor burada ya?
Ha ha ha. Siz şimdi görürsünüz. Ben buraya erkekler odası yapacağım. Kendimi geliştireceğim.
Ha, git bakalım. Bizim adamıza sakın yaklaşma. Kızlar çekilin. Burayı cam yapalım. Buraya giremesinler.
Benim yerim daha mükemmel olacak. Şimdi görürsün.
Ay kızlar çekilin ayol, çekilin, şu erkekler buraya güzel bir yer yapamasın.
Çekilin kızlar, çabuk çabuk. Şimdi şuraları kapatacağım hemencik şöyle.
Haydi Berca abla yaparsın yaparsın. Burayı hemen kapatalım kızlar. Sonra şimdi hiçbir şey yapamayacak zaten bunlar. En güzel bizim kulemiz olacak.
Evet onlar daha yeni başladı. Bir dakika buraya hemen bir tarla yapalım. Hey hey Miray, Aslı polis, biriniz burayı tarla yapabilir mi?
Ay şey iyi aslında ben yapabilirim galiba ama nasıl yapılıyordu ya hatırlamıyorum.
Tamam ya tamam. Siz bari geçin şuraya şöyle bir çardak gibi bir yer yapın. Yani sandalye masa koysanız da yeter. Burada böyle keyif yap. Bak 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 ne yapıyor. Sen şimdi görürsün Kerem komiser. Çok olmaya başladın ha. Şuraları şöyle kapatalım hemencik. Ha. Tamam ben buraları kapatıyorum. Kızlar siz de oraya böyle oturacak, çay kahve içebilecek bir yer yapın. Böyle bahçede güzel bir oturabileceğimiz yer olsun. Hemen şuraları şöyle camla kapatayım da bu Kerem komiser yoksa bizim kulemizi rahat bırakmayacak görünüşe göre. Hemencik şöyle kapa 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 kapa. Ha, şuraları şöyle hemencik kapatıyorum. Tamam yeter herhalde bu kadar. Oo bayağı yükseğe çıkmış Kerem komiser. O zaman şöyle birazcık daha kapatalım hemen şurayı. Kapa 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 kapa. Heh, Daha ne kadar yükseğe çıkacak anlamadım ki ben ya. Bu kadar yeter herhalde. Tamam. Şimdi şuraya güzel bir tarlamızı yapacağım. Şuraları kıralım. Şimdi ilk önce buraya toprak koyalım. Sonrasında su koymamız gerek. Su alalım. Şimdi topraklarımızı sularımızı şöyle koyacağız. Şuralara sularımızı dökeceğiz. He. Yanlara ne eksik ki acaba? Bir tane de çapa lazım. Çapa çapa. Hii, eyvah yanlış yaptık. Şurayı kapat. Heh, tamam. Şimdi yanlara pumpkin falan koyabiliriz. Hatta pumpkin alalım, balkabağı koyalım. Nasılsa yılbaşı geliyor. Halloween yok, Halloween geçti. Halloween'a özel miydi bu pumpkin? Balkabağını ne zaman yapıyorlardı? Galiba Halloween'a özeldi. Şunlardan alacağız. Strawberry varsa strawberry alalım. Yok. O zaman patato alalım. Patates var mı? Patato. Patato. Potata mı? Potata. Potataymış. Potata. Ha, potata patates. Pardon. Domato domates. <laughs> Bir dakika, galiba domato da değildi. O zaman tomato mu? Heh, tamam, tomato. Ha, ama galiba domateslerin şeyi tohumu yokmuş. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Tohum yazalım şuraya. Tohumlardan bakalım. Ne var? Normal tohum. Karpuz tohum var. Karpuz tohumu alalım. Beetroot. Beetroot tohumu ne? Bunu hiç bilmiyorum. Bunu deneyebiliriz. Çünkü içinden ne çıkacak hiç bilmiyorum. Şimdi bir tane de çapa almamız lazım. Hangi çapayı alalım? Elmas çapa alalım. Elmas çapa almak istiyorum. O yüzden elmas alalım. Tamam. Şimdi şuralara hemen şöyle çapayla güzelce ne etrafını şöyle bir biçelim. Şöyle şuraları şuraları. He. Tamam, çok güzel olacak tarlamız. Şuraları da. Kızlar ne yaptınız? Şöyle şuraları da hemencik yapalım. Tamam, işte oldu. Şimdi tohumlarımı ekebilirim.
Ay oldu mu Berca aşko ya, oldu mu?
Vay, güzel olmuş da birazcık sade olmuş. Yani sonuçta burası kız kulesi, kız adası. O yüzden bence buraları pembe yapalım.
Ay evet ya, ben göremedim, bulamadım pembeleri aşko. Hemen yapıyorum. Tamam.
Tamam, bence pembe daha daha güzel olur. Şimdi hemen şöyle tohumlarımızı şuralara ekelim. Bakalım şu merak ettiğim tohum neymiş? Bu karpuz. Karpuz çok severim. Bu arada yorumlarda en sevdiğin meyve ne demişsiniz? Benim en sevdiğim meyve sizce ne? Bence tahmin edebilirsiniz ya. Böyle sarı bir meyve var. Muz değil ama. Sarı bir meyve ama muz değil. Bakalım kimler doğru bilecek? Yorumlara yazın. Benim en sevdiğim meyveyi bilene ödül arkadaşlar. Bakalım en sevdiğim meyveyi kim bilecek? Şimdi şöyle bakalım buralara nereye ekmedik? Şuraya ekmedik. Şimdi şuraya koyalım. Tamam, çok güzel oldu. Mükemmel oldu hatta. Bakayım. Vay be, güzel oldu gerçekten de. Ha? Aa, yorum! Nasıl ya? Bir videoda iki tane yorum. Safiye Kur'an'dan gelmiş. Safiye'cim teşekkür ederim güzel yorum için. Bu arada deminki arkadaşımın ismini bilmediğim için teşekkür edemedim ama sana da çok teşekkür ederim ilk yorum çıkan arkadaşıma. Şimdi demiş ki Safiye abla seni çok seviyorum. 12 tane beğeni almış. Vay be, 12 kişi beni seviyor. Ben de hemen kalp attım. Ama sadece 12 kişi mi seviyor beni? Yani 500 bin, 600 bin abonenin içinden 12 kişi mi? Ben 600 bin abone olacağız. 600 binin hepsini de çok seviyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum. Gerçekten hepinizin yeri benim için çok ayrı. Şimdi bakalım buraya. Ya bu Miray niye böyle ya? Gri beyaz yatak koymuş buraya. Normalde de pembeyi çok sever kendisi. Anlamadım ki, herhalde depresyonda. Şimdi Miray buraları gri gri yapmış. Biz buraları en iyisi pembiş pembiş yapalım. Mor yapalım. Şöyle şu pembeden koyalım. Kırmızı koyalım. Rengarenk olsun burası işte. Şimdi nasıl yapalım? Burada benim yatağım olsun. Bir dakika, benim yatağım bu olsun, pembiş. Burada kız bebek Sonic'in yatağı olsun şu. Kız bebek Sonic duvar kenarında yatmayı çok seviyor çünkü. Burada Miray'ın olabilir. Burada da Aslı Polis'in olsun. Bence mükemmel bir yer oldu. Bakayım. Tamam, süper oldu. Başka ne koyabiliriz? Bakayım buraya komodin ve ayna kesinlikle koyalım. Kesinlikle tarak ve parfüm en önemli şeylerden biri benim için. O yüzden şöyle şuraya bir tane aynamızı koyalım. Nereye koyalım? Buraya koyalım. Şuraya da komodinimizi koyalım. Komodinimizin üstüne taraklarımızı koyalım. Bir de giysi dolabı koyarsak bence bu ev şimdilik bu kadar iyi, yeter gibi. Şöyle şuraları dolaplarımızı, hepimizin kendine özel bir dolabı olsun. 1, 2, 3 oldu. Bu aynaya yer kalmıyor o zaman. Tamam, 3 tane dolap da yeter aslında. Hatta birini kırayım ya. Çok boğuk oldu. Evet tamam, 2 tane dolap yeter. Hatta şöyle aynalı bir tane de böyle komodin tarzı bir şey koyabiliriz ama çok boğuk oluyor. Tamam, böyle iyi gibi. Evet ya, bu kadar yeter. Şöyle bir şey yapabiliriz. Buranın üst katını yapabiliriz. Evet, burası cam kalsın, bir şey olmaz. Şuraya bir tane merdiven koyarsam üst kat yapabiliriz buraya. Evet, neden olmasın ki? Mükemmel oldu. Şöyle hemen üst kata çıkayım. Heh, tamam, şimdi şuraya üst kata da bir tane teras yapalım bence. Terasta da böyle kahvaltı falan yaparız. Çok güzel olur. Hava kötü olduğunda hatta bu terasta oturabiliriz. Üstünü kapasam mı? Ya da üstünü kapamayayım ya. Yok yok, üstünü kapamayayım. Burası kahvaltı yerimiz olsun. O yüzden buraya bir tane masa koyayım. Bu masada böyle yemeklerimizi yiyelim, çayımızı içelim, kahvemizi içelim. Şuralara da şöyle sandalyesini koyacağım. Ama Meksikan alalım. Meksikan sandalyelerden alalım. Yani şunlardan alalım ya da şunlardan alalım. Tamam, bunlar güzel, bakayım. Bu masanın takımı bu galiba. Ay, yanlışları koydum. Bu mu? Evet, bu işte. Şuralara şöyle sandalyelerimizi koyduk. Çok güzel oldu. Şimdi buralara meyve sebze koyacağım. Bol bol meyve. Ben meyve yemeyi çok severim. Bence siz de meyve yiyin. Şöyle birazcık tatlılardan alalım. Başka başka. Sosis ekmek. Güzel olur. Hamburger. Çok severim. Şöyle hamburgeri koyalım. Sosislileri koyalım şuraya. Bir dakika, buraya koyulmuyor mu? Ya tüh. Bu masaya bir tane mi koyabiliyoruz gerçekten? O zaman ben de buraya koyarım. Tamam, buralarda dursun. Evet, buralarda da durur. Oldu oldu. Evet, şöyle şuraya da koyalım hamburgerimizi. Çok güzel oldu be. Gerçekten mükemmel oldu. Hey Miray, nasıl olmuş?
Ay aşko yapıyorsun bu sporu.
Vay be, çok şeker olmuş.
Evet, ben de çok beğendim. Teşekkür ederim. Hatta buraya da bir tane yemek hazırlama köşesi yapabiliriz. Mutfak yapayım. Direkt mutfak yapayım burayı. O zaman mutfak eşyaları neredeydi? Bir bakalım mutfak eşyaları. Heh, burada olması gerek. Tamam, buraya şöyle bir iki tane mutfak eşyası koyacağım. Burada böyle yemeğimizi hazırlayabilelim diye. Şöyle kaşık çekmecesi, çatal çekmecesi, bu el yıkama yeri. Ondan sonra şuraya bir tane musluk koyalım. Musluklar nerede? Hemen şöyle yukarıya çıkalım. Heh, musluklar da şurada. Şuradan şöyle bir tane uzun musluk vardı. Evet, bundan koyalım. Ocaklarımız neredeydi? Hemen bakıyorum. Arkadaşlar ya biz kendimizi de geliştirdik bu arada. Ha, bayağı ev dizdik ettik. Artık eşyaların çoğunun hemen hemen nerede olduğunu biliyoruz. Şimdi şuraya şöyle kaşık çatal yeri. Burada ocağımız olsun. Şurada da el yıkama yerimiz olsun. Ya var ya, mükemmel oldu ya. Bakın. Vay be, gerçekten güzel oldu. Küçük bir mutfak da yaptık buraya. Mükemmel oldu.
Ay aşkım sen gerçekten yapıyorsun bir sporu ya. Şimdi aşağıda benim yerime bakalım mı?
Olur, bakalım. Şöyle şuradan aşağı inelim. He? İşte burası da yatak odamız Miray. Nasıl olmuş?
Ay bayıldım hayatım ya. Gel öpeceğim seni.
Ay şey gerek yok aslında Miray. <laughs> Teşekkür ederim. Oo, şimdi daha güzel olmuş da Miray. Ben koca evi dizdim. Sen burayı mı yaptın sadece?
Ay evet aşkım, diğer kızlar hiçbir şey yaramıyor. Anca öyle sohbet etsinler.
<laughs> Çok iyiydi ya. Valla çok komikti.
Siz edin edin sohbet. Ben birazdan sizi bu adadan kovayım da siz görün o zaman. Ben şimdi buraya çok güzel bir şey yapacağım. Sizce buraya ne yapacağım arkadaşlar? Aklınızda bir şey var mı?
Ay aşkım ben de ne yapacaksın oraya?
Gel, gel de gör ne yapacağımı.
Ay geleyim aşkım, ne yapacaksın buraya?
İşte buraya çok güzel bir şey yapacağım ama... Aa, Kerem komiser ne yazmış? Kızlar giremez. Sen görürsün Kerem komiser. Ben şimdi buraya da çok güzel bir havuz yapmaz mıyım? Ay, ağzımdan kaçırdım. Canım arkadaşlarım, bu arada buraya havuz yapacağım. Kimler doğru bildi? Doğru söyleyin, dürüst olun. Kim doğru bildiyse hemen yorumlara yazın. Şöyle kocaman bir havuz yapacağım hem de burayı. Hatta direkt bir dakika, buraya direkt set çekeceğim. Şimdi şuraya set water yazsak işte oldu. Burada çok güzel bir havuzum oldu. Şimdi bu havuza atlayabilmemiz için bir tane rampa yapmam lazım. O rampayı da buraya mı yapsam? Ya da direkt buraya mı yapsam direkt? Tamam, direkt buraya yapayım. Şuradan şöyle geliriz, atlarız. Şimdi buraya rampa yapabilmem için bir dakika. İlk önce şöyle beyaz bloklarla şuraya şöyle bir rampa yeri yapalım. Tamam, şimdi buraya da bir tane merdiven koyacağım. Buraya böyle merdivenle tırmanacağız. Sonra da atlayacağız bu rampadan. Ama bu havuz rampasının adı neydi ki? Rampa yazsak çıkar mı? Hiç de bilmiyorum. Rampa. Rampa. Ha, trambolin çıktı.
Aslında neden olmasın ki, trambolinle de çok güzel atlanır. Evet, trambolin olsun şimdilik de. Çünkü o rampanın adını hiç bilmiyorum. Şimdi şöyle buradan çıkıyoruz. Buraya çıktık ve burada trambolinden hop daha güzel oldu. Hoppa atlıyoruz. Vay be, çok eğlenceli. Bayağı güzel olmuş. Ben çok beğendim buradaki havuzda. Kızlar nasıl olmuş?
Ay aşko yapıyorsun bu sporu.
<laughs> Teşekkür ederim. Kız Bebek sen beğendin mi?
Berca abla bence mükemmel oldu. Kerem abiyle yenemeyecek bizi.
Yani Kerem komiser tek başına bir de. Biz burada 3, 4, 5, 5 kızız da gerçi bunlar da bir işe yaramıyor. Bakayım ne yapmış? İyi, mutfak yapmış sadece. Heh, hiçbir şey yok. Tamam, Miray da bana yardım ediyor. Süper. Birazcık oturayım bakınayım başka ne koyabiliriz buraya. Bayağı bir eşya var. Aslında yılbaşı geliyor ya arkadaşlar. Şöyle birazcık yılbaşı havası mı katsak şuraya? Şöyle birazcık hediye paketleri, kardan adam. Niye olmasın ki? Böyle bunlardan birazcık koyalım, süsleyelim burayı. Bu güzel değil. Tamam, burayı birazcık bunlarla süsleyelim.
Kader eder yapacak şeyli. Oyuna oynaşık. Kader adam yapacak şeyli. Oyuna oynaşık.
O ne kız büyük Sonic?
İşte yılbaşı şarkısı. Duymadın mı hiç?
He, hatırladım. Kardan adam yapsak senle. Tamam tamam hatırladım. <laughs>
Ondan Berca abla. Oyuna oynaşık. Saklambaç oynaşak mı?
Ya kız büyük Sonic. Dur da evimizi bitiremedik. Yardım etmiyorlar, saklambaç diyorlar ya. Şu geyiği şuradan çekelim. Şuraya hediye paketlerimizi koyalım. Tamam, şu geyiği de şöyle koyalım. Evet. Bence çok şeker oldu. Şuraya da küçük koyalım geyikten. Evet evet, çok tatlı oldu. Böyle birazcık yılbaşı havası kattım. Şuraya da şöyle kardan adamımızı koyalım. <laughs> Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bence tatlı oldu ya. Şöyle şuraya da hediye paketlerini koyarsak bakayım. Nereye koyalım? Buraya koyalım. Evet, bence gayet şeker oldu. Buralarda evet. Son kez şöyle bir göstereyim size yaptığımız adayı. Gördüğünüz gibi şöyle bu tarafta böyle bir tarlamız var. Aa, bu arada şu ektiğim şeyler çıkmış. Bakalım bu ektiklerim nelermiş. Şöyle kırsam gelir mi? Aa, o galiba yanlış yaptım. Tamam. Oy. <gasps> Sen Kerem komiser. Sen nasıl bizim yerimizi patlatırsın? Sen şimdi görürsün. Sen şimdi görürsün.
Tamam tamam tamam. Yapma yapma lütfen, evimi çok zor yaptın olursunuz.
Ha, bakayım evini nasıl yapmış. Bu ne be? Bilgisayar yeri yapmış. Mantıklı, güzel olmuş. Burada mutfak var. Burada ne var? Burada bir şey daha var. Şöyle girelim. Ne yaptın sen benim evime?
Ah, ah, ya git yapma lütfen, özür dilerim.
Niye patlattın peki?
Çünkü siz beni dışladınız, aşağı attınız diye.
Çünkü kızlar adası. Kızlar seni kovmasına rağmen adamıza geliyorsun duruyorsun. Bir de keyif yapıyorsun.
Ya tamam tamam, özür dilerim. Peki benim odam nasıl olmuş? Zaten tek başımayım.
Kız savar cihazı. Kız savar cihazı ne ya?
İşte kızlar gelince kızları kovuyor.
Aa, dur. Ne oldu? Nereye gitti?
Kerem komiser neredesin? Anlamadım ki. Hey Kerem komiser nereye gitti ya? Acaba biz de girsek mi? Durun bir girmeyi deneyeceğim. Hazırsanız şimdi bu kız savar cihazını deniyoruz. Hop. Ha? Bu ne be? Ah, burası neresi?
Nasıl olmuş, iyi mi?
Aa, nasıl yani? Burayı tek başına sen şu an mı yaptın?
Hı, olmamış mı?
Hayır. Bayağı iyi olmuş ya. Vallahi helal olsun. Kaç dakikada burayı yapmış vallahi. Helal olsun Kerem komiser. Bakayım. Vay be, bayağı da uğraşmış.
Hadi hadi, atlamayacak mısın? Yarışalım.
Tamam, yarışalım. O zaman hadi atla bakalım. Ah, galiba atlayabildi. Bakayım. Tamam, şimdi ben deneyeceğim. Şuradan atlayabilirim. Ah ya, atlayamadım. Tekrar yukarı çıkayım bari, zaman kaybetmeyeyim. Şuradan şöyle tekrar deneyeceğim. Ben buradan atlarım bence. Hop! Ah ya, yine atlayamadım. Durun tekrar deneyeceğim. Aha, aslında şöyle yapabiliriz. Buraya bir tane spawn point çekeyim. Ondan sonra Game Mode 0'a geçeyim. Öldükçe buraya ışınlanırım. Işınlanırım zaten. Aynen, en mantıklı söyle. Şimdi hemen şuraya bir spawn point'imizi çekelim. Spawn point. Şimdi Game Mode 0'a geçelim. Tamam, şimdi atlıyorum. Hop! Ay! Ah ya. <laughs> Öldüm ya. Tamam, tekrar atlayacağım. Hop! Ya nasıl? İyi de suya geldim. Bu nasıl olabilir ya? Tamam tamam, durun. 3. Üçüncü hakkım. Şimdi deniyorum şöyle. 3 ya da. Hayır ya arkadaşlar. Ben ya körüm ya da hesap kitap yapamıyorum. Hop, bu sefer oldu. Yahu nasıl ya? <laughs> Tamam durun. Hayır. Yahu. Tamam durun, şimdi <laughs> Şuradan atlasam olurum peki, şuradan şöyle hop. Aa tamam, o zaman şöyle bir bakış açısıyla atlayacağım. Çünkü gerçekten böyle denk getiremiyorum kendimi. İyi de böyle hiç göremiyorum. Tamam tamam, ben böyle atlarım. Şöyle birkaç kere de atlarım diye düşünüyorum. Ah ya. <laughs> Gerçekten ben bunu yapamıyorum galiba. Yapacağım, bu sefer yapacağım. Böyle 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 böyle. Aa, ama suya düştüm. Nasıl ya? Suya düştüm. Of ya.
<laughs> Berca ya gerçekten noobsun.
He? Noob muyum? Sen şimdi görürsün Noob'u Kerem komiser. Yapacağım. Bu sefer yapacağım. Ya nasıl ya? Ama suya geliyorum arkadaşlar. Gerçekten bence bir şey var bunda yani. Kerem komiser yoksa bilerek mi yapıyor acaba bunu? Aa, yine olmadı. Tamam, buradan atlayayım. Hop. Aa, bu sefer ben denk getiremedim. Ama demin gerçekten de atladım yani suya. Gördünüz sizler de. Tamam, şimdi şuradan şöyle atlarsak hop. Aa, yok gerçekten ben bunu yapamıyorum. Deneyeceğim ya, inat ettim. Yapacağım ben bunu. Normalde yapıyordum, şimdi hiç olmuyor. Durun, şuradan şöyle atlarsak buraya şöyle.
Baksanıza nasıl olmuyor ya?
<laughs> Nasıl atlayamıyor ama?
Bence var ya Kerem komiser beni oraya çekiyor. Oraya spawn point mi çekiyor? Pardon. Oraya bir şey yapıyor. Yapıyor işte. Beni oraya kesin TP'liyor ediyor, bir şey yapıyor. Bakın bakın buralarda duruyor hep. Bakın suya atlıyorum ben.
<laughs> Güleyim de başıma gelmesin ya. <laughs>
Aa, oldu. Bu sefer oldu. Çünkü sen burada değildin Kerem komiser. Gördüm sen yapıyordun.
Hayır, ben yapmıyordum ki.
Gördüm. Sen yapıyordun. Arkadaşlar Kerem komiser yapmıyor muydu? Kerem komiser yapıyordu diyenler hemen yorumlara yazsın. Gerçekten Kerem komiser yapıyordu yani bence.
Ha, nasıl noobsun ama?
Sen görürsün Nopu. Geri dön, kızlar gelmesin. Ha, garip bir ses geldi. Hemen gitmeliyim. Hop. İşte geldim. Tamam. Oh be. Şimdi hemen Game Mode 1'e geçeyim. Şimdi yukarıya çıkalım. Hadi görüşürüz Kerem komiser. Yeter bu kadar samimiyet. Evet. Onun yerini patlatsam mı? Yok yok. İyilik bende kalsın. Patlatmayacağım. Tamam. İyi insan olacağım ben. Kötü insan olmayacağım. Onun yaptığı şeyi yapmayacağım. O yüzden şöyle şuraları kapatalım. Tamam. Buraya da bir tane set çekerim hemencik. Hatta elimle bile düzeltirim. Ne var ki? Küçücük bir yer. Zaten burayı elimle yapmıştım. Şuraları şöyle elimle hemencik şöyle doldururum. El emeği derler işte. İşte el emeği dedikleri bu olsa gerek. Şuraları da kapattık. Oldu. İyi Kerem komiser o zaman. Sen de gel bizim adamıza bak.
Ha? Gerçekten mi? Hemen seve seve.
Evet onu biliyorum zaten. İşte bizim adamız da burası. Burada böyle bir küçük bir tarlamız var. Burada havuzumuz var.
Havuz çok severim. Hoppa. <laughs> Çok severim ben havuz, çok severim.
<laughs> Nasıl mutlu oldu ya. Vay! Miray buraları süslemiş. Oo. Gerçekten yemede yanında ya. Tavuk bile kızartmış. Bakalım. Oo, balkonumuzu da kapatıyor. Helal be Miray. Vallahi iyi yapmışsın buraları. Güzel olmuş. Tamam, şöyle şuraları da kapatalım. Evet, buraları da şöyle cam yapalım. Güzel güzel. Tamam, bence burası cam tavan olsun. Yukarıyı izleyelim yemek yerken. Mükemmel olur.
Ay evet aşko, ben de öyle düşünüyordum zaten.
Tamam tamam, iyi düşünmüşsün. Güzel olmuş. Evet, evimiz de bu kadar arkadaşlar. Maalesef üzülerek bu video da burada bitiyor.
Hey, çok eğlenceli olmuş burası. Bakın nasıl koşuyorum ama. Oh, bir oraya bir oraya bir oraya bir oraya.
<laughs> Kerem komiser ya. Arkadaşlarım evime sizce adama kız kuleme 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Yorumları mutlaka yazmayı unutmayın. Bu videonun burada çok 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 üzülerek sonuna geleceğim. Ne oldu Kerem komiser?
Dur. Sana bir hediyem var. İşte al bakalım. Güle güle kullan.
Ne hediyesi ki bu? Anlamadım ben. Bu ne? Normal kazma işte. Bu ne var yani?
İşte bak, sihir yapıyor. Buralara dokun.
Tamam dokunalım. Kerem komiser teşekkürler hediyen için. Bakalım.
Kerem komiser! Sen var ya sen. Biliyordum senin böyle bir kötülük yapacağını. Düşünmüştüm. Kıskançlığından yapıyor. O zaman al senin evine. Hak ettin bu sefer. Al senin evine işte. Al bakalım. Her yeri patlatacağım.
Hayır.
İşte öyle değil, böyle patlatılır. Canım arkadaşlarım, sizleri kocaman öpüyorum. Lütfen abone olun. Çünkü facecam video gelecek. Kocaman kocaman öptüm. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.